Herkese selam, ben Özüm. Bugün Gratis'in YouTube kanalına ben konuk oldum. Uzun bir yaz sonrası ve bu kadar güneş ışığına maruz kaldıktan sonra cildime ve bana iyi gelecek cilt bakımını Gratis Beauty'de yaptıracağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Merhaba. Hoş bulduk. Gratis'in birbirinden farklı hizmetleri var ama ben bugün cilt bakımı hizmeti yaptırmaya geldim. Herkesin kendi ihtiyacına göre seçebileceği bir bakım var. Ben bugün temel cilt bakımı seçtim. O zaman hep beraber cilt bakımına geçelim.
Peki, tekrar hoş geldin Özümcüğüm. Öncelikle tekrar biliyorsun ki analizimizi yapmıştık daha önce. Bir konsültasyon formu dolduralım. Bugün baktım analizde de kontrol ettiğim kadarıyla temel bakımımıza devam ediyor olacağız.
Her şeyden önce cildimizi temizlememiz gerektiği için ilk önce temizleme işlemimizi yapacağız. Resmen temizleniyorum.
Ölü tabakayı aldırmak için arındırıcı bir granüllü bir peeling kullanıyoruz. Gözeneklerin arasına girerek hem ölü tabakayı arındırıyor hem de siyah noktaları çözüyor.
Cennette gibi hissediyorum. De noktacıklı ya. Resmen masaj. Mis gibi kokuyor bu arada. Peeling'den sonra böyle bir ferahlama, böyle cildimin resmen kiri dışarı attığı, temizlendiği böyle fresh bir hissiyatı var şu an cildimin. Çok mutluyum.
Buhara geçeceğiz.
Oo, buhar. Tabii. <laughs> Uzun bir tatil dönüşü sonrasında cildimin bayağı eksikleri vardı. Yani yapılması gereken bir sürü işlemi vardı. Ve buraya her gelmeye kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü arınmış oluyorum ve siyah noktalarım tamamen gidiyor diyebilirim. O yüzden böyle her tatil sonrasında ya da böyle kendimi, cildimi kötü hissettiğim zamanlarda tercih ettiğim bir yer burası oluyor.
Özüm Hanım, şimdi temizleme işlemine başlıyoruz Skin Scrubber'a. Bununla hem ölü tabakayı alacağız hem de siyah noktalarımızı temizliyor olacağız.
Şimdi buharımızı ve cildimizdeki arındırmaları tamamladık ve şu an gerçekten pamuk gibi hissediyorum. Bulutların üzerinde gibi hissediyorum. Şimdi ise yüzümüze tonik uygulanacak. Tonik uygulanması için gözenekleri buharla açtıktan sonra ve temizledikten sonra gözeneklerimizi sıkılaştırma işlemi için uyguladığımız bir şey. Bunun için de birazcık heyecanlıyım şu anda.
Gözeneklerimiz için cildimize uygun alkolsüz bir tonik kullanıyoruz.
Ay çok yumuşak.
Siyah noktaları arındırdık, gözenekleri sıkılaştırdık fakat birkaç tane küçük sivilcelerimiz vardı. Onları kapatmak, kurutmak ve tekrar çıkmamasını sağlamak için küçük küçük atışlar yapıyorum.
Tamam. Sesi böyle kulağa korkunç geliyor dedim. Herhalde böyle yüzüme <laughs> dövme falan yapılıyor gibi bir böyle korkusu sardı ama kesinlikle öyle bir şey yok. Böyle gıdıklıyor yüzünüzü diyebilirim. Öyle sesi korkutucu falan ama hissiyatı bence çok güzel. Çok güzel kokuyor. Ay, bir şeyleri yapmak ayrı rahatlatıcı, çıkarmak ayrı <laughs> rahatlatıcı. Evet, şu an cildim deli gibi nefes alıyor.
Saf hyaluronik asit serum kullanacağız burada. Hem cildini ışıl ışıl neme doyurmuş olacak. Hem de bir ay boyunca ne cildin daha böyle ışıltılı ve nemli gözükmesini sağlayacak. Bunu da galvanik akımla yapıyor olacağız.
Bir ay boyunca bunu sağlıyor yani. Böyle cilt bakımları yaptıktan sonra, cilt bakımından sonra şunu kullanmanızı önermiyorum vesaire dediğiniz bir şey var mı?
Tabii öncelikle temizleyiciyi doğru kullanmak, yani makyajla yatmamak, onu öneririm. Ve gün içerisinde muhakkak temizleyip tonikleyip cildini bir koruyucu kullanmak. Deri altını uyarması için galvanik akımla serumu yedirme işlemi sağlıyoruz şu an. Nemlendirme işlemine geçiyoruz. Aslında bir nevi serumu kilitliyoruz deri altına.
Bu yaz sonrasında böyle cildimin biraz kuruduğunu hissediyordum. Bir de aynı zamanda böyle işlerde yani cildimin nemi sağlaması için su içmek vesaire de çok önemli ve ben çok fazla su tüketmediğimin de farkındaydım. O yüzden bu bakımla cildimin hem nem dengesini sağladık hem de aynı zamanda gözeneklerimi açıp temizlemiş olduk ve bu yaz sonrasında böyle tamamen kendimi böyle temizlenmiş hissediyorum. Yani duştan çıktıktan sonra oh be dersiniz ya, bu da bir ayın sonundaki cilt bakımımda oh be diyorum. Bir de bir sonraki bir ay sonra geldiğimde yine aynı şeyi hissedeceğim. O yüzden cilt bakımının önemi gerçekten cildinizin nemi vesaire için çok önemli. Benimle beraber aldığım hizmete şahit oldunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ben aşırı derecede bayıldım. Şu an cildim parıl parıl parlıyor. Zaten benim çok anlatmama gerek yok. Siz de ne kadar parladığını görüyorsunuzdur muhtemelen. Gratis'in YouTube kanalına abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Cildimdeki etkileri de nasıl bulduysanız onları da yoruma yazmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz.